Hep, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda çok önemli bir durumla karşı karşıyayız. Evet, şu anda YouTube kanalımız yükselişte. Bakın bugün bir anda yükselişe geçtik. Bir shortsum yirmi yedi gün önce atmışım. yirmi yedi izlenmeye ulaştı. yirmi yedi izlenme. Benim için bu nasıl bir anlamı ifade ediyor siz biliyor musunuz? otuza çok az kaldı. Evet. Tam bu videoya son üç gününüz soru yazın. üç gününüz var bir shorts videosuna. Like'ları patlatın arkadaşlar. Yorumları yorum atmanıza fazla gerek yok çünkü zaten soru cevap yaptık. Like'ları patlatın arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi burada burada biraz düşmüşüz. Ama burada bayağı bir artmışız arkadaşlar. Şu anda bu yeni görüntülenme bu arada. İsterseniz bir daha yapayım. Evet arkadaşlar, bu video tam olarak yirmi yedi izlenmiş. Benim için çok önemli bir şey yani bu. Hemen yapmanız gereken şey bu. Bugün bu, bu videoyu bugün bu videoyu uçuruyoruz arkadaşlar. Uçuruyoruz. Evet. Bu videodan önce bir video daha attım. Onu da beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar beğenin, bakın bu videoyu beğenin. Eğer bu Eğer otuz abone olursa bu video ve otuz görüntülenme olursa artık kapak fotoğrafları da yapacağım. Kapak fotoğrafları, yani Mehmet Eren bir level daha atlıyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu tam olarak bu videoyu tam olarak otuz izlenmeye ulaştıralım. Hadi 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 devam.